Selamlar sevgili YouTube. Bugün yine bir Rise Online videosuyla beraberiz. Sizinle birlikte bugün videonun altına yorum gelen bir slotla birlikteyiz. Snake Queen ve Gorgon'u nasıl dönebiliriz? Neler yapabiliriz? Bu slotta arkadaşlar var mı? Varsa neler yapıyor? Beraber bakacağız. Ben biraz size ekmek çıkacakmış gibi gördüm. Slotu böyle bir turladım. Hadi gelin bir slota bakalım. Bakalım ekmek var mı yok mu beraber görelim. Evet arkadaşlar. Geldik slotumuza. Şimdi ben size şunu açıklayacağım öncelikle. Bugün on beş Eylül, G B fiyatı, bu slotta çıkan, e, M'le elektrik faturası, yok işte premium alırsam ne olur falan filan gibi hesaplar yapmıyorum ben. Ben size bulunduğum slotlardaki, e, ne, ne kaç M düşer, kaç epik düşer hesabını yapıyorum. Artık elektriğim ne kadar tutar vesaire gibi hesapları, premiumum çıkarsa ne olur size kalmış. Ha, ısrar ederseniz lütfen yorumun altına yazın ki bununla ilgili bir videoda yapabilirim. Bununla ilgili deneyimim de var. Şimdi ben bu slotta çok zaman geçirmedim. Hatta size bu slotun hikayesini anlatayım. Benim yine bu işle uğraşan bir arkadaşımın elektrik problemi vardı evinde. Yaklaşık üç gün dört gün ben arkadaşımın yerine birkaç tane çar koyup slotu tuttum ki biri kaseye oturmasın diye. Hadi gelin hep birlikte. Şimdi burada beraber ne düşer, nerede ne kesilir, çarları nereye koysak iyidir'i beraber inceleyelim. Evet. Gelin birlikte hızlı bir başlangıç yapalım. Şimdi arkadaşlar bu slotun dönüş mantığı aslında şöyle. Burada gorgonlar var. Ortada Snake Queen'ler var. Snake Queen'lerin sağ tarafında yine bir gorgon slotu var. Şimdi bu arkadaş burayı tek çarla dönüyor. Arkaya üç tane çar atmış. Ben bu arada Lunaskar dörde üçe de baktım. Lunaskar dörtte üçte de başka, yani sekiz bilgisayar olan bir arkadaş dört dört çar dört çar atmış. Ben size direkt bu Lunaskar map'inde örnek de veriyorum. Protean map'i için kusura bakmayın. İlle de isteyen olursa onunla ilgili de bir şey yapmaya çalışırım. Diğeri, ee, bu iki, iki slotta ele geçirilecek slot. Yani nasıl ele geçirilecek slot? Böyle bir dönüş yok bir kere. Yani Gorgonlara bak, Snake Queen'lere bak, diğer Gorgonlara bak. Abi zaten buradan çıkarttığın epiklerle falan para ediyor yani bu slot. Anlatabiliyor muyum? Bu Snake Queen'lerin zaten daha çok silah, çöp item drop'u var. Sen neden Snake Queen'lerin hepsini hayatta bırakırsın ki? Arkadaşlar slotu clearlayamıyorsanız yani farm atamıyorsunuz demektir abi. Bunu anlayalım. Sizin girdiğiniz slotu son canavar çıkmadan önce kestiğin canavarı en kötü ya öldürmek zorunda olacaksın. Yani canı yüzde beş olmalı ya öldüreceksin, yeni canavar çıkacak. Buraya ayarlayana kadar ben slotu dönüyorum diyemezsin. Çok manan mı gidiyor? Item upgrade yapacaksın. Çok fazla, e, canavarlar kenara mı geçiyor? Karını yerine ayarlayacaksın abi. Konuyu daha fazla uzatmadan ben size geleyim. Bakın burayı zamanında şöyle dönülürdü.
Bir tane okçuyu buraya atıyorsun. Biraz Snake Queen'lerin ortasında kalıyor şu tarafa doğru. Burada Snake Queen'ler ee, ve Gorgon, şuradaki Gorgonları çekiyor. Bu abla bizi öldürmeden şöyle alta kaçayım. Bir tane okçuyu buraya atıyorsun. Bu burada kalan Snake Queen'leri clearlıyor. Bir de aşağıda çıkan Gorgonları kesiyor. Ortaya da normalde bir tane Priest atıyorsun. Yani biz burada üç char olduk şimdi. Hep de üç char anlatıyorum, kusura bakmayın ama bakın slotta garantici olmak iyidir arkadaşlar. Gece uyuyoruz. Ölümüne slotta bilgisayar başında durmuyoruz ki. Bir şey olur, bir aksilik olur. Bu çarı iki tane patlatır. Çar burada ayda yedi kere sabaha kadar A F K kalır. Ayda yedi kereden on saat yetmiş saat A F K kalmak zorunda kalır. Hiç böyle bir şeye gerek yok. Ve böyle bir boşluk varsa hem buradaki Gorgon slotunu kesip coins'i arttırıp, hem buradaki Snake, Snake Queen'i kesip coins'i arttırıp, hem de buradaki Gorgon slotunu kesip slottaki e, gold miktarını arttırmanız çok daha mantıklı. Şimdi bakın arkadaşlar. Gorgon'da gördüğünüz gibi Epic Upgrade veya Unique Upgrade Scroll drop'u yok. Burada ağırlık olarak zırh, çok az silah ve Golden Takı drop'u alırsınız. Golden Takı drop'uyla Cyclops videosunda ne yapacağınızı anlattım. Kesinlikle bir bakın. Orada ne yapacağınızı anlarsınız. Çok büyük kazançlar elde edersiniz. Genelde zırh alıyoruz. Silah az burada alıyoruz. Ama burada hem Epic Scroll alıyoruz, hem Unique Scroll alıyoruz, hem silah biraz daha ağırlıklı atıyor ve zırh atıyor. Aynı şekilde yine Golden Takı atıyor. Şimdi burada asıl burayı dönen adamın önemli olan şeyi Snake Queen'i clearlaması. Çünkü Epic'ler bu, budur, bu slotta en kötü yine on on beş Epic alıyorsun. iki üç tane upgrade alıyorsun abi. Ve aldığın on on beş Epic'le iki üç tane unique e, itemi, unique upgrade scroll'u kesinlikle boşa atma. Bunları aylık bazda vurduğun zaman çok iyi paralar ediyor. Evet, belki sana bir Priest açtırmak zorunda kalacak. Bu slot çok vuruyor ama zaten slotun haline bak. Yani buraya bir tane okçu atıp ileri bir tane, şu mouse'u götürdüğüm yere bir tane okçu atıp şu ortada da şuradaki ablanın yanına bir tane Priest attın mı zaten üç char'la üç slot birden dönüyorsun. Bakın ben size şöyle anlatayım. Burası şuraya tek bir char veya çift char koyduğunuz senaryoda altmış ila yetmiş M arası coin satıyor arkadaşlar. altmış yetmiş M coin satan bir slot. Üçüncüyü de devreye soktunuz. Hadi Gorgon'dan sadece çöp ve coins geldiğini düşünsek bile birden clearladığınız zaman, çünkü coins'iniz daha fazla artacak. Çöpünüz daha fazla artacak. Altını çizerek söylüyorum. Ben buraya beş tane char attım. beş char atmıştım o zaman, evet. beş char'la bunu söylüyorum. Üzerinde veya altında bu miktar değişir. Ne kadar fark eder kardeşim diye sorarsanız on M yukarı olur, on M aşağı olur. Fark bu. Kötü bir slot değil, iyi bir slot, tatlı sana davranan bir slot, epik güzel atan bir slot ve ele geçirilmeye müsait slotlardan. Kardeşim bu arada kusura bakma, Bu arkadaşlara K S gelin diye anlatmıyorum ama böyle de bedava dönüyor ve bu işi yapmak isteyen adam varsa, benim zamanımda burada var ya sekiz Vixen'ler uçuşuyordu. sekiz kişilik partiler bu slota K S atıyordu. Bugün üç kere düşmüş durumda. Karar size ait. Siz bilirsiniz. Evet sevgili kardeşlerim. Şimdi videoya bir ara parantez açacağım. Neden ara parantez açacağım? Ben videoyu editliyordum, ee, bu saatte. Yarın da işe gideceğim. Ama yine de, yine de bir videoya daha girip bunu eklemek istedim. Çünkü bunlar önemli ayrıntılar. Herkes benim bütün videolarımı izlemiyor. Ben elimden geldiğince videolarda itemle alakalı bilgi vermeye çalışıyorum ama bunu da vermemişim maalesef bir kısmında. Şimdi burası için kendi şahsi önerileri, önerilerimi size söyleyeceğim. Bence kesinlikle sekiz Blue Wing tercih edilmeli. Çok pahalı bir item değil, ucuz da bir item değil biliyorum ama en azından şöyle bir güzelliği var bu itemin. Atak konusunda ve menzil konusunda sizi bu slotta tatmin eder. Çünkü Gorgonların iki tanesi Snake Queen'lerden çok uzakta kalıyor. Bu o Gorgonları buraya çekmek için size faydalı olacak bir item. Burada da en azından yani yedi F P artık bakın yedi F P konusundan kurtulun. yedi F P zaten bedavadan biraz pahalı ama yedi F P'den kurtulup ya sekiz Leather, on üç Dex veren sekiz Leather'lara geçeceksiniz ya da Enhanced F P sete geçmeniz gerekli artık. Bakın tekrardan söylüyorum. Bunu ben videonun bir yerinde de söyledim. Bu ekstrayı da oraya ekleyeceğim. Arkadaşlar slotu ne kadar hızlı clearlarsanız güzel kazançlar alırsınız. Clearlayabileceğinize inanmadığınız bir char buraya koymayın. Ekstradan K S muhabbetleri vesaireler de olacak. Başınızın ağrımasını istemiyorsanız güzel şekilde bu şekilde dengelersiniz char'ınızı. Sadece atak yapacak iki char için sekiz Blue Wing alıp diğerlerine Vixen çekebilirsiniz mesela. Bu da bir opsiyon sizin için. Ama günün sonunda güzel kazancı olan, sizi üzmeyecek, aa ben burada zarar ettim demeyeceğiniz bir slot. Tabii ki bunun burada tek char dönme, dönme mantığı muhtemelen üç bilgisayarı var. on saat, on saat, dört saat yapıyor. Sizin burada arkadaşlar en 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 kötü yapacağınız iş altı bilgisayarınız olmalı veya yedi bilgisayarınız olmalı bence. Bir okçu, iki okçu, on saat bitti. Tekrar koydun on saat bitti. dört saat bitti. Kenara park ettin. Priest'inizin zaten saat miktarı yok. Heal'ına dursun. Ama yazık günahtır. Bak orada Gorgon duruyor. bir, iki, üç. Dördüncü işçim de öldüler. dört tane Snake Queen duruyor. Burada iki tane Gorgon duruyor. Abi böyle slot dönülmez. Bakın slotun mantığı ne biliyor musunuz? Canavarı öldürdüğün anda yeniden doğma timingi devreye girer kardeşim. Sen burayı ne kadar hızlı clearlarsan timingleri devreye sokarsın ve canavarlardan daha fazla coins ve item alma ihtimalin olur. Benim burada anlatmaya çalıştığım multi P C olayı sekiz P C üzerindendir. Daha az P C'niz varsa hesabınızı kitabınızı kendiniz yapın. Bu da K S olmadığı sürece slotta mage bekletmenizi öner-, önerdiğim bir slot. Mageniz olursa slotta üstleri hızlı boşaltırsınız. Buradan town'a basarsınız. Hemen Sundres'ten işlemlerinizi yapar. Magenizle çarınızı slota çekersiniz.
Burada size daha ayrıntılı bir detay veremem. Ne verebilirsin diye sorarsan zaten önü, önü ucunda belli bir slot. Ee, tek tek çarlara ne kadar para kaldığını çok özür dileyerek bu slotta hatırlamıyorum. Yoksa tek tek çarlara ne kadar para kaldığını da söylüyorum. Çünkü ben burada üç gün, dört gün bilemedim beş gün zaman geçirdim. Çok önceydi o da. Ama diğer slotlarda hatırladığım için söylüyorum size. Ama burada şuna eminim. İki tanesini yani bir Snake Queen burada, bir e, Gorgon burada döndüğünüz zaman güzel clearlayarak burası size altmış yetmiş M para bırakıyor arkadaşlar. Üçüncü slotu da burada hareketlendirdiğiniz zaman işte buranın deme keyfini olur. Burası normalde hep K S alan bir slottu. Şu anda çok bedavaya dönülüyor. Değerlendirebilirsiniz. Devamında da kendiniz kararınızı verirsiniz. üç bilgisayar ne kadar para kalıyor bilmiyorum. Tekrar söylüyorum. beş altı en az beş altı bilgisayar için konuşuyorum. Ee, başka bir sorunuz, eksik söylediğim bir şey varsa yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Lütfen yorumlara da diğer arkadaşlara yardımcı olmak için ekleyin. yüzde yüz bütün slotları bilmiyorum ama neredeyse yüzde doksan beşinde devamlı bulundum. Bilmediğimi de bulunan arkadaşlarıma sorup öğrendim zaten. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kendinize dikkat edin.
Okay, let's go.
Görüşmek üzere.